Sosyalist falan değiliz, biz komünist de değiliz. Maduro'yla da herhangi bir şekilde dini bakış açılarımız da uyumlu, paralel değil. Ama bir mağduriyet varsa, bir mazlumiyet varsa, karşımızda bir zalim devlet varsa, Gazze'ye soykırım yapması için İsrail'e silah veren, bedava veren, uçak gemisini zaman zaman oraya gönderip boy gösteren bir Amerika'ya karşı biz Maduro'nun mazlum olduğu kanaatiyle, inancıyla destek veriyoruz. Ama bu destek vermemiz Maduro'nun haksız olduğu halde ona verdiğimiz bir destek değil. Zalime kızgınlığımız sebebiyle buradaki bir kişiyi, herhangi bir kişiyi aslında kendisi de zalim olan bir kişiye mazlum muamelesi yapıyor değiliz. Apaçık bir şekilde hukuku ayakları altında çiğniyor. Ya siz devlet başkanını, yani dokunulmazlığı olan bir kişiyi nasıl gidip kendi devletinden alıp götürüp ben bunu yargılayacağım diyebilirsiniz? Şimdi New York mahkemesine gitti. Bugün, dün duruşması var. Mart ayına erteledik dediler. İyi güzel, bir karar verin bakalım. Dokunulmazlığı olan kişiler hakkında siz böyle bir yargılama yapmaya yetkiniz var mı yok mu? Veyahut da Birleşmiş Milletler bu konuda ne düşünüyor? Avrupa Birliği ne düşünüyor? Avrupa Birliği'ni de ben merak ediyorum. Ya şöyle temel ilkeler, Kopenhag kriterleri, estekler, köstekler. Ya azizim, öyle bir ayrıntılı her şeyi düşünmüşler ki